Herkese selamlar dostlar. Yeni bir Metin 2 videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Çarımız 30 level olabilir ama video içerisinde güzel şeyler bizleri bekliyor. Umarım keyifli bir video olmuştur diyerekten montajlarda hoşunuza giderse arkadaşlar. Şimdiden bir like istememi çok görmeyin. Seri seri geçelim ki videoyu aksın abi. O yüzden intromuzu gönder. Oğlum Lokman ver lan müziği. Ver oğlum müziği.
Lokman ver oğlum müziği.
Ya oğlum bu değil, bu değil. Öbürü ya. Öbürünü yolla kardeşim ya. Sayın arkadaşlar şöyle gölge metnini kesmeye başlıyordum ki bir an dedim lan kaydı almıyoruz. Ne oluyor lan yerde kırmızı karınca takımı savaş kalkanı?
Bunlar bize komutanım.
Alacağımı zannediyorsunuz değil mi? Almayacağım beyler, sövebilirsiniz.
Sen manyağın tekisin bu oğlum.
Doğru söylüyorsun, manyağın tekiyim ben.
Normalde niye almıyorsun falan diyeceksiniz. 1K 2K'ya yakın hasarlar atıyoruz bu arada. Beyler yardım almıyoruz.
Siktir lan.
İtemlerimiz kendimiz basıyoruz. Ha dersiniz çekiliş yap onları Enes, yaparız. Alayım kenarda dursun. Bak yok olacak. Rooney aldı direkt.
Alırım derimi de alırım.
Sahibi geldi beyler. <laughs> Çaktırmayın. En azından ben şunu keseyim. Cidden çok güzel hasarlar atıyoruz. Karanlık metnine 500-600 vururken bir anda hasarımız 1K, 2K'lara, 3.5K'lara kadar çıktı suikaste. Bayağı iyiyiz hocam.
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını.
Ya beyler bizde bilek vardı. Ben yerin altında kesiyorum kaç saattir. Hiç de farkında değilim.
Senin kafanı
Beceri kitabı falan şimdi o kadar emek verdiğimize bir hava kılıcı değer bence. Kutsama da olur. Çok güzel. Çok güzel. Demir pençe bunlar 15-20K ediyor. Ya oğlum simya takıyorsun, kaç milyon buraya veriyorsun, gidiyorsun şunları topluyorsun. Toplayacağım abi, serinin kuralından imtiyaz veremeyiz. Daha demin arkadaşlar şöyle atın üzerinde kesmiyordum. Atın üzerinde 2.4 vuruyoruz. 1.2'de düz. Bir demir pençe aldık. Bir tane de beceri kitabımız neymiş? İlk okey setimizi de yaptık. Bu arada bunu da oynayacağım sizlerle beraber. Uçan tılsım çıktı. Olsun, sıkıntı değil. Bunu bir hızlı şekilde beraber oynayalım. İlk setimizin günahı olmaz diyerek. Ah ulan arada derede verdi yemin ediyorum. 5'e attım bilerek. Şaka mı bu ya? Abi neyse bozmayacağım. Ya 8 vermen lazım ya da kırmızı 7. Tövbe estağfurullah. Neyse bozacağım. Bozacağım. 6 yaptık. 8'leri yapalım. 7'ler geldi. Bunu da at. 7'leri atalım. Tamam. Garanti gümüş. Arkadaşlar 2 3 4 oldu. Sarı 5'e attım. 300 puan olduk. 300 puanla gümüşümüzü aldık. Hayırlı olsun. Sana beceri kitabını şöyle satalım. 1'em ediyormuş arkadaşlar bunun fiyatı da. Takas mı yapıyoruz? Bir de ork dişi veriyoruz. Ahmet de var ya ayaküstü bize şey yapıyor ya. Ork
Al oğlum çekinme.
dişini de aldık, gene iyiyiz ha, hadi bakayım. Bir tane ork reisi bulduk beyler. Şöyle ork reisimizin ağzını yüzünü dağıtıyoruz. Şu hasara bakar mısın ya, nasıl vuruyor? Daha demin simyayı kapattım, yine bizi yere süpürttü. Şöyle bir Bıçak çevirme attım. Üf. Ve başkanın sandığını aldık. Sandığımızdan ne gelir hocam? Şöyle bir şunları ayar çekiyorum. Hayalet surat zırhı. Çok güzel. 54 levellik zırh yakaladık. Bunu da satarız. Ahmet kardeşimiz yanımızda dolanmasından bir yavrucuk patlatacağı çok belli barizdi arkadaşlar. Buna bir tekrardan bir tek atalım. Şöyle büyük baltayı attım. Alacağım bakalım tek atıyor muyum?
Ne yaptın sen yeğen yav?
Vallahi tek attık. Allah'ım cidden tek attık.
Bu ara kime çıkıyor? Sana çıkmıyor. Götüne sok. Piç.
Hayırlı olsun lan. Kaan çıktı oğlum. Yemin ediyorum çıkarttık lan. <laughs> Yemin ediyorum çıkacağını düşünmedim ha. Hayırlı olsun lan. Kovboy Enes yanımızda. Hadi buyur.
Merhabalar.
Şu slotlarımızla beraber arkadaşlar levelimizde hayırlı uğurlu olsun, artık 30 level olduk. İlk etapta arkadaşlar suikast beceri kitabından alacağım şu şekilde bir tane 500K'ya buldum. En ucuzu zannedersem bu olsa gerek. Şöyle tekrardan bir tane daha alacağım garanti olsun diye yanımda. Bakarsınız geçmez, hiç bir daha uğraşmayalım diye. Şöyle suikastimizi aldım. Lan yar!
Yarram!
Yaşlı kadın kardeşim. Bana şuradan bir beceri sıfırla diyebilir miyiz? Mümkün mertebede. Oha 70K mı?
İptenin evladı, memleketi soydun.
Şunu hemencik ben uğraşayım. En azından suikaste M1 açayım. Lan daha deminden beri simyam açıktı. Niye hatırlatmıyorsunuz beyler?
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Becerileri tam vermeden önce fark ettim. Suikastimizi 17 tane serisinden yapıştırıyorum. Yavaş ama. Sonra bir anda gidersen burada yanlışlıkla 18'e basarsın, geri de alamazsın. 16, 17 olmadı. Uğraştıracak. 16, 17. Oh güzel güzel güzel. Şimdi bir de şuradan beceri kitabımı geçirirsen 10 numara 5 yıldız olmaz mısın kardeşim? Yaktın mı lan? Allah belanı vermeye. Beceri kitabı yanarsa ne yapıyoruz Enes'ciğim? Hemen göstereyim kardeşim. Tekrardan sıfırladım arkadaşlar becerilerimizi. 16, 17 geçmedi. Neyse ben şunu hemen bir master tekrardan açayım. Birlikte bir daha beceri kitabını okuyacağız. Hadi hocam bu sefer geçiyorsun M2. Allah seni ne yapsın lan, tecrübemiz yok. Az da olsa tecrübe kastığımı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bir XP'miz var. Bastım. Eğitim başarısız dedi ya. Oğlum bu ne ya?
Çok sinirleniyorum ama bak, hakikaten çok sinirleniyorum.
Beceriden yüzümüz gülmediyse arkadaşlar ork dişinden gülsün. Şöyle ilkini verelim birlikte. Bastım, ne geliyorsun? 9 tane, çok güzelsin. Aslanım benim ya. Biyolog gitsin, boş ver skinin ağzına yüzüne. Çaktırmayın beyler, bunu çok önemsemeyin. Bu M2 olmuş M1 olmuş hiç fark etmez. Ork dişini kırmasın yeterli. Şöyle geçenki videolarımızdan hatırlarsanız ki canavar kartlarımızı yapmıştık ama ödülümüzü almamıştık. Bakalım bize ne veriyorsun şöyle aslanım? Evet isterim, ne veriyorsun? Ne verdin lan? Oğlum bir şey vermedin mi? Boşuna mı yaptırdın lan bana o kadar? Ha, canavar kartı kazandık. Ulan biz de cahiliz.
Cahil Ertem!
Ha, Scrofa kartmış. Bassam ne olur?
Aha. Vallahi şurada artmış hafif de olsa arkadaşlar. Bunlar birikiyor, birikiyor, birikiyor. Ondan sonra bir şeyler yapılıyor. Tam bilmiyorum. Bunları ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ben de sizlerle beraber öğreneceğim. İkinci görevimizi alalım madem. Bir Chunkmonk gelmiş, Murak gelmiş, Sukrafa gelmiş. Bunları tekrardan mekanlarına gideriz. Keseriz. Yapacak ne? Ne yapalım lan?
Senin babayı
Bak bak nasıl da anlaşıyorlar ya. Ulan sizi var ya ben. Yerim lan. Dere bak. İkiniz de seviyorum lan. Tamam oğlum. Oğlum örümcek darılacak lan. Aa, örümceği sildik değil mi lan?
Aga be İsmail abi yak yak yak.
Uzun zamandır şu Barbaros'tan Marmara'ya geçiremediğim parayı, won'u ben de soluk almak için hızlı bir şekilde
Önemli yani, bilinen bir şey. Vallahi. Öf! Abi hapşırık kokar mı ya? Hapşırık kokuyor ya.
kendisi de belli etti. Öküz gibi hapşurdu.
Hocam alerjimiz vardı da o yüzden.
Oğlum sen mezbahada mı yatıyorsun? Ne yapıyorsun ya?
4668 epim var. Şu anda 12 won'a yakın bir para kaldı Barbaros'ta. Buradaki epin 4500'ünü çarka yatıracağız. Birlikte bu ana tanık olacağız. İlk etapta ikinci kata çıkmak istiyoruz. 20 ep veriyoruz her birine. Başlayalım öyleyse.
Peki neden kurt şeysi çeviriyorsun? Niye çeviriyorsun? Onu söyle.
Bu çarkı çevirmemdeki neden arkadaşlar? Marmara'ya para geçiremiyorsak ne için geçiririz? Oradan gelen parayla geçiririz.
Amin. Amin. Bu arkadaşı alalım hemen.
Ömer'e ban atın. <laughs> Oğlum bak kayıt uzayacak, yapma.
Hayda. Kardeşim epi paraya çevirmek istiyorsun. Onu da bu şekilde çevirmek istedin. Eğlence olsun, iş olsun.
Ne diyor bu?
Devam edeceğiz. İlk yontulmuşumuzu aldık bir tane. 20 hep veriyorsun, bir tane yontulmuş alıyorsun. Anahtar bile vermiyor. Şimdi arkadaşlar ben bu turda güzel bir şeyler çıkarsa eğer ki kayda girerim. İkinci kata çıktığımızda görüşürüz diyelim. Şöyle yavaştan yardıralım. 100 epe neredeyse şöyle ikinci turumuza geçtik. Şu ana kadar bir tane sadece iki ender soylu aldık zannedersem, öyle bir şeyler. Süremiz geldi. 9,5 dakikamız var. Serisinden başlamam gerekiyor. Şöyle ilk etapta bakalım sizlerle ne geliyor? Oo, 3 tane yakut sonsuz var. Gelir mi lan? Gelir mi lan? Bok gelir. Çok hızlı gitti. Şuradaki enderde dur bari. Allah belanı. Bir tane kor normal geldi. Ben buraları hızlı hızlı oynayayım. 35 hep veriyoruz bu arada arkadaşlar her çevirmeye. Bir tane kor normal alıyoruz. Olmaz. Lütfen.
Kanka göster, 35 dakika video yaparsın. Çevir çarkı.
Çarkı çeviririz. Aa dur lan. Grana mı geliyor? Ah lan. 3 tane soysuz kaçtı gitti oldu lan. Aga be. Çevirdik. Bakıyorum kayda değer bir şey var mı arkadaşlar? 4 tane yontulmamış da durursa güzel olabilir misin? Allah belanı. 2 fasulye geldi ya. Bu ne oğlum? Fasulye çok gelecek. Ne geliyor? Şurada altta bir antrum sonsuz ve Kordrakonis var. Hadi oğlum şurada dur. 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 Adam çok güzel. 3 tane Onyx yontulmuş ile antika sınıfları arasında diyor. Süper abi. Değer yani buna. Devam ki. Beyler 3 dakikamız kaldı. Baya kötü gidiyoruz. Şu ana kadar neredeyse 1100 falan civarında bir harcama yaptık. Hala bir 32'dir 64'tür göremedik. Ne olacak halimiz bilmiyorum. Devam ediyoruz. Şuraya bak, hala kor normaller birerli geliyor.
Ver anam ver ver. Süremiz doldu. 3128 epimiz kaldı. Bir tane sadece 16'lı yontulmuş görebildik aralarından.
Bilsinler ki düşmesini bildiysek kalkmasını da biliriz.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Evet, Ömer'den duyduğunuz gibi batışa devam ediyoruz. Devam ki hocam. Beyler 8'li bir Kor Draconis yakaladık. Bir de 2 tane Grena değerli yakaladık. Onu da söylemeyi unuttuk lan yalnız. Kafa öyle dağıldı ki beyler. Kayda girmeyi unuttuk. Serisinden ikinci kata geçtik. İkinci katımızı oyuna devam et yazısını verdim. 9 dakika 48 saniyemiz var. Hızlı bir şekilde yardırıyoruz. Ne gelirse artık elden. 3 tane sonsuz gördüm şurada. Evet, Yakut gelir mi tekte? Geliyor gibi hissettim. Vallahi geldi. Süper. Vallahi süper. Güzel antika.
Kaydın şerefine geliyor bunu.
Kaydın şerefine mi geliyor, Ömer'in şerefine mi geliyor çözemedim ama gelsin böyle bereketli gelsin moruk. Devam ediyorum şöyle bakalım ne geliyorsun aslan parçası. İki fasulye geçtik geç. Oy antika, Allah belanı vermeye. Ya hocam X4 veriyordu ne güzel antika ya. Seri.
Bu arada chatten birisi hesaplamış. Yani 70-75 wonluk bir app harcıyorsun Enes. App kuponu satsaydın 70-75 won gelecekmiş. Onu da artık korları açtıktan sonra hesaplayacağız. Kaç won çıkacak.
Tabi tabi onu da hesaplayacağız arkadaşlar. Hesaplamazsak iyi girecek. Bakıyorum değerli bir şey göremedim burada. 4 tane yontulmuş gördüm. 3 tane şurada soylu var. Soylu da dur. Vallahi durdu. Aha da 32 tane ne var? Yontulmuş. Çıkar mı lan? 3 taneli şeyler de var.
Aha, aha.
Dur. Dur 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 dur. 3 tane safirde dur o zaman. Tamam güzel güzel güzel. En azından değerli de durduk. Değerli de durduk. 32'yi de görmüş olduk bu sırada. Bakıyorum.
En azından değerli bir şey almış olduk. Hani değerli ya. Hani değerli ismi.
Ömer'i banlayalım chat. <laughs> Bir tane mi çıkıyor? Yok. Bir tane kor normal geldi. 3 taneli sonsuz geldi. Çok güzel be. Yakup'tan yakalayalım böyle. Aman hocam lütfen.
Bize de bir şeyler verirsin Marmara'da.
Fasulye çıktı.
Ben o kadar zarar ediyorum ya. Şey yaparsın.
Ömer de yolunda yalnız. <laughs> 3 tane.
Haydi.
Bu arada iyi geldi. Granada durur mu üçlü? Adamsın. Vallahi dur. 32 antika. Hadi lan. Oğlum lütfen lan.
Oğlum şurada özlü söz söylüyoruz amına.
Hadi lan lütfen dur. Dur dur yavaş gel. Yavaş gel. Ya Allah belanı da. Allah'ım. <laughs> Yanında durdu lan, yanında durdu. Kardeşim niye öyle yapıyorsun be? Niye öyle yapıyorsun ya? Oğlum 32 antika gelseydi var ya parayı kurtarmıştık. Yemin ediyorum kurtarmıştık ya. Vallahi başaramadık bu sefer ya. Abi şunun açıklaması olamaz ya. Ya şu nedir? Oo, delireceğim, fasulyede duruyor ya. 4'lü antika versene kardeşim ya. Yeşim gelir mi lan? Arkadaşlar son turumuz. 8'de Ender gelirse güzel olur mu? Gelmez. Aman hocam nerede bizde o şans değil mi? Oğlum dur lan, çok gittin. Lan eldiven alacaktım ben, parayı harcadık. Son olarak da hırsız eldiveni 51'e alacağım. 15 günlük mecburum. Artanını belki bir de 24 tamam alıyoruz. 15 günde bundan aldım. Hayırlı olsun moruk. Şimdi asıl geldik, o kadar çevirdik. Ne yaptık? Hasılatımız ne Enes diyorsunuz. Hemen şunları ben envantere bir çekeyim arkadaşlar. Ömer'den 30 M civarında bir para aldık. Nesne depomuzu açalım ve emanetleri birlikte bakalım neyimiz var diye. Ömer dur lan.
Sabote etme yayını kardeşim. 10 tane kor normalimiz Yakut'tan var. Geç. 48 tane yeşil fasulyemiz varmış. Çöp. 19 tane de normal mavi varmış. Oğlum niye bu kadar az çıktı lan? Az gibi geldi. Pembe fasulye bir tane çıkarabilmişiz. 4500'e göre. Şöyle şunların hepsini çekelim. Geldik en güzel yere, en heyecanlı yere. Bakalım neler çıkacak. 34 tane işlenmemişi, bakalım neler çıkacak bize. Lan Enes 1000 tane açarsın eskiden. Şimdi geliyorsun 34 tane açıyorsun. Aga be. Yontulmuşlardan ne çıkar? Toplamda 21 tane var. 2 tane yontulmuş geldi. 3, 4. Oha, full, full artı full yontulmuş mu çıkıyor lan burada sadece? İyi, güzelmiş. Çıksın o zaman. Güzel. Altyapı oluşturduğumuzu düşünüyorum. Devamından şöyle kor normallerimize geldim. Yontulmuş, yontulmuş, işlenmemiş, yontulmuş, yontulmuş 10x'ler. Full artı full 10x çıkıyor zaten siyah olduğu için. Bunları da işledik. Şöyle elmasa geldim. Elmastan neler çıkıyor? Yontulmuş 2-3 tane attığını düşünüyorum. Öyle gördüm. 15 tane granamız var. Bunları da işleyelim seri. Çok yavaş ilerlediğimi düşünüyorum. Şöyle şu yeşimleri de açalım. Bunlar daha işlenecek çünkü. Yakut'tan bayağı bir çıksın. Çok güzel bir tane aldık yontulmuş. İkinciyi aldık. Hocam son iki geldi. Evet, çıkmadı. Neyse. Kor Draconis değerliden Grena var arkadaşlar. Antika çıkabiliyor bundan. Bakalım. İşlenmemiş verdi. Allah belanı vermeye. Bir tane daha açtım. <laughs> Oğlum ya şaka mı bu ya? Harbiden şaka falan olması lazım. 3 tane soylumuz var abi. 3 tane soyludan bir yontulmuş safir, yeşim. Ender elmas geldi. Güzel. Enderlerden ne geliyor? Ender Grena, Ender Yakut. Çok güzel. 2 defa Yakut, Elmas, Onyx, Yakut, Elmas. Çok güzelsin. Sonsuz kardeşlerimizin Onyx'lerinden 9 tane çıkardık. Bakalım antika sınıfından gelecek mi? Yontulmuş verdi bir tane. Ender geldi. Ender geldi. 3 Ender, 4 Ender, 5 Ender, 6 Ender, yontulmuş bir tane ve sonuncudan da Ender yakaladık. Grena'ya geçtik. Yontulmuş Grena, Ender Grena ve bir tane daha Ender Grena çıktı. Bunlarda antika çıkmıyor galiba. Bana gelmiyor. 6 tane Yakut'u en sona saklıyorum. Antika çıkarırsak güzel paralar getirebilir. Safir, yontulmuş, yontulmuş, yontulmuş. Yakut antika bir tane çıksın, şükredelim. Yontulmuş, yontulmuş, Ender, yontulmuş, Ender, antika bir tane. Bir tane çıksın şükredelim dedim. Sonucu da çıktı valla. İyi, ayır bunu. 5 won'a yakın para eder burası. Temiz. Toplamda 14 tane 10x'imiz var. Grana'mızdan bayağı bir az var. 7 tane çıkarabilmişiz. 8 tane safirimiz. 6 tane <laughs> yeşim varmış. Çöp. Elmastan da 8. Yakut'tan fazlamız var. 11 küsürat olsa gerek. Bir tane de antikamız vardı. Bayağı kötüymüş gidişat. Buradan 60-65 won çıkması imkansız neredeyse. Parayı kurtarabilecek miyiz? 10x bayağı verdi. Şurada da biz bekliyorduk şuraya kadar dolu olmasını ama ne yazık ki yokmuş. Serisinden başlayalım istiyorum. İlk başta yeşim bir tane yolladım. Yaktım. Giriş olarak kötü oldu. Bir tane antika 10x'imizi aldık. Bir tane yaktık. Şöyle Grana'ya döndüm. Bir tane geçirdik. Grana geçirdik. Abi Grana geçirme işte be.
Yaktık. Safir gelir mi peki? Geçirdik. İki defa arka arkaya yakarsa arkadaşlar yakutlardan bir tane vuracağım. Evet, şu an yakut basabiliriz. Bir tane taktik tutmadı. Elmasa döndüm, vurdum. Geçirdik. 1, 1'de 1. 2'de 2. Yaktık. Yeşim bir tane basıyorum. Yaktık. Şimdi yakut bir tane basıyorum, artık geçirmelisin. Çok güzel. Bir tane yakut aldık. Güzel toparladık. Safir'e bastım bir tane. Yakıyorum. Gren'e son hakkımızı yolladım. Gren'e geçiyor. Onyx hakkımızdan şöyle biraz fazla olduğu için iki defa arka arkaya vuracağım. Bir tanesini yaktı. Bir tane daha yaktı. Yakut'a basabilirim şimdi. Geçmelisin kardeşim. Hileci senin ben var ya şimdi gelmişini. Devam ediyorum arkadaşlar. Elmas'tan şöyle bir tane yolladım. Yaktık. Yeşim salladım. Geçirdik. Safir hakkımızı yolladım. Peki geçer mi? Geçirirsin. Onyx'ten bayağı vardı. Bir tane daha aldık. Bir tane daha aldık. Yaktık. O kadar olur. Bir tane daha geldi. Çok güzelsin aslan parçası. Son hakkımızdan geçiriyorsun. Çok güzel. Yeşim hakkımız gelir mi? Geliyor. Elmas gelir mi? Yakıyor. Yakut gelir mi? Geliyor. Yakut artı full artı full yardıracağız artık. Yapacak bir şey yok. Elimizdeki olan son simyalarımız. Yakıyor bir tane daha. Bir tane daha salladım. Senin ben. İki defa arka arka yakmak nedir ya Yakut'ta? Şu an bir hakkın daha var yakma şansın ama yakma kardeş. Evet. Dediğim gibi abi. Geçti. Güzel. Tamam. 4 tane oldu. Sen hadi yiyorsa gel. İşim bitti lan. Hadi gel yiyorsa. Simyalar konusunda bayağı bir simyacı bize girdi. 2 elmas, yakut 3 tanesini geçirebildik. 2 yeşimimiz var. 2 safir, 3 tane grana, 5 tane de onyx'imiz bulunuyor. Toplamda buradakiler 10 won'a yakın para yapıyor. Simyalardan da aşağı yukarı arkadaşlar maksimum çıkarı buranın. İkisiyle beraber 50 won civarı falan oluyor. 20-25 won'a yakın bir zararımız var. Aşağı yukarı öyle bir şey olsa gerek. Madalyonu düşürebilmek için kendi başıma şöyle geldim. İlk etapta oha! Oğlum direkt çıktı lan. Bir suikastı at madalyonu çıkarttık. Oğlum böyle bir şey yok yalnız ha. Arkadaşlar şehre indim, direkt at madalyonu bir taneden düşürdüydük. Ben daha sonrasında giderim tekrardan at madalyonu kasmak için. Şunu lan dur, yanlışlıkla reddettim. İlgini çekmeye başlarsa <laughs> tekrar gel diyor. Aman hocam yanlışlıkla tıkladım. Bir daha yapmayacağım. Kabul ettim. Hemencik görevimizi hızlı bir şekilde yapalım. Eğer ki arkadaşlar yabani okçu bulamıyorsanız, yani bulursunuz her türlü ama daha hızlı görevi bitirmek istiyorsanız kıskançlık metni bulun. Şu şekilde. Metnimize çok güzel hasarlar vuruyoruz. 1.300'lere yakın falan vuruyorum. En sonuna kadar şöyle çok azıcık bir can kaldığında yabani okçuları keseceğim, yoksa görevden saymaz. Kaç kaldı? 12. Oha, Kordrakonis işlenmemiş çıktı lan. <laughs> Vay arkadaş, güzel. Event varmış. Bunu da ayıralım. Tekte abi. Bakalım beceri kitabı hayalet vuruş. Ulan bir hava kılıcını çıkaramadık ya. Her şeyi çıkarttık. Bir o çıkmadı. 20 taneyi kestik. Seyis'e geri dön dedik ve Seyis'in yanına geldik. Yetenek sınav sonuçları dedikten sonra bize yarın verecekti. 100k parayı getirmezsen sana bok veririm diyor. Kardeşim ayıpsın ya. Ben sana 100k değil 1M bile getiririm ha. Seyis'imizin tekrardan yanına geldik. Tahmin ediyorum ki at resmimiz olmuştur. Olmadıysa ağzını yüzünü dağıtırım Seyis kardeş. Ona göre ücretimi al benden, 100k'mı satın al, eyvallah. Teşekkür ederim. At resmimiz olmuş mu? Nerede olursan ol çağırabilirsin. Eyvallah, teşekkürler teşekkürler.
Bu videoluk benden bu kadar olsun. Evet, güzel bir video olduğunu düşünenler varsa şöyle likelayabilirler. Abone olmayan kardeşlerimiz de varmış. Onları da şöyle aboneliklerini tazeleyebilirlerse güzel olur. Oğlum sen Twitch'e çevirdin ha iyice böyle. Pardon beyler, bir an yanlış oldu. Abone burada oldun mu bir daha olmuyorsun. Bir kere oluyorsun, daha olmuyorsun. Şakası bir yana arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hadi bakalım, ben kaçtım. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz abi.